F bir basalım o zaman.
Bu kadar yeter. Kurtuluş. Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
BAŞLIYORUZ.
Radyodaki ses ne?
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Sıkıntı yok, bir dakika bekleyin. Abi şu açıklamayı dinleyeceğim.
Dikkat!
Sen hazır mısın?
Bu bir test ya da tatbikat değildir. Bu yayın, San Andreas Eyalet Hükümeti tarafından acil yayın sistemi aracılığı ile yapılmaktadır. Şehir genelinde halk sağlığını tehdit eden olağanüstü bir durum tespit edilmiş, bundan dolayı Protokol sekiz ilan edilmiştir. Bu sebeple tüm vatandaşların derhal güvenli bölgelere çekilmeleri, resmi kaynaklardan yapılacak duyurular dışında hiçbir bilgiye itibar etmemeleri, bulundukları bölgede güvenlik güçlerinin yönlendirmelerine uymaları, gıda, su ve temel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde hazırlıklı olmaları, kalabalık ortamlardan uzak durmaları ve mümkünse kapalı alanlarda kalmaları gerekmektedir. Yetkili kurumlarımız, durumun kontrol altına alınabilmesi için tüm imkanlarıyla sahada çalışmalarını sürdürmektedir. Bu yayından sonra polis, sağlık ve itfaiye hizmetleri kademeli olarak durdurulacaktır. Alınan tedbirler bir sonraki emre kadar kalıcı olup, halkımızın sağlığı ve güvenliği için hayati önem taşımaktadır.
Ananı sikeyim.
Gelişmeler, ilgili kurumların resmi kanalları aracılığıyla anlık olarak paylaşılacaktır.
Nasıl yani amına koyayım?
Aldığımız önlemlerin dışında başınıza gelebilecek herhangi bir saldırı, yaralanma veya ölüm durumu, San Andreas Eyalet Hükümeti anayasaları kapsamında değerlendirilmeyecektir. Tanrı, tüm San Andreas halkının yanında olsun.
Nasıl yani? Nasıl yani amına koyayım
Yayın sona ermiştir.
Hani taşakta mıyız ya?
ya? Kendi başımıza mı bırakalım?
Ben bu filmi izledim kanka.
Ne oluyor abi ya?
Ben bu filmi izledim kanka. Arınma Gecesi iki. Aynen böyle başlıyor.
Şimdi